C A D deneyimine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün N X'te sketch komutlarını inceleyeceğiz. Komutumuza sketch tıklayarak giriyoruz. Bizden bir düzlem seçmemizi istiyor. Akıllı seçimle OK diyoruz. Ön tanımlı olarak X Y düzlemini getiriyor. Profile komutuyla başlıyoruz arkadaşlar. Profile komutunun kısa yolu Z'dir. Komuta girdiğimiz zaman ön tanımlı olarak çizgi çizme ve koordinat modu geliyor. Koordinat modunda X ve Y komutları tanımlanarak şu orijine göre X ve Y uzaklıkları tanımlanarak çizgiler oluşturulur. Bunu örnekte görelim. Daha sonra komuta girdiğim zaman parametre moduna geçiyor arkadaşlar. Parametre modu mesafe ve açı tanımlanarak girilir. Koordinat modundan devam edelim. X'te yüz kırk, Y'de sıfır tıklayalım. Bu birbirine eklemlenebilir çizgiler oluşturuyoruz profilde. Profil komuttan çıkılana kadar çizgi çizmeye devam eder. X yine yüz kırk duracak. Y'de yetmiş olarak bir çizgi tanımladık. X sıfır, Y'de yetmiş dedik. X sıfır, Y sıfır. Burada beklediğimiz için burada birkaç seçenek var. Başlangıç noktası çizgiden, orijin noktası, point, line'ın noktası ve sıfır noktası. Orijin noktasını seçtik. OK dedik ve komutta onayladık. Ama komuttan çıkmadık arkadaşlar. Hala profil komutundayız. Escape tuşuyla çıkabiliyoruz. Yine komutumuza tekrar girelim. Line ve koordinat mod. Komutta herhangi bir seçim yaptığımız zaman mesela bunun orta noktasından tuttuk. Otomatik olarak parametre moduna geçti. Burada mesafe ve açı giriyoruz arkadaşlar. otuz diyelim. Enter doksan. Daha hızlı girmek için arkadaşlar bu parametre modlarına faremizin orta tuşunu kullanabiliyoruz. yetmiş geldik. Sol tuşa tuşladık. otuz geldik iki yüz yetmiş derece. Yine sol tuşa tuşladık. Farenin orta tuşuyla komutu tamamladık. Orta noktadan tuttuk. Tıkladık. Farenin orta tuşuyla komuttan çıktık. Komutun içindeyiz hala. Sadece çizgi çizmeyi bırakmış olduk arkadaşlar. Orta tuşa çift tıklarsak komuttan tamamen çıkmış oluruz. Z tuşuna basarak tekrar komuta giriyoruz. Kısa yolumuz Z'dir. Burada bir çizgi çizdik. Daha sonra da arka tuşla, tuşlayarak arka olarak giriyoruz. Şu bölünen çeyrek dilimlerden hangi taraftan çıkıyorsanız ona göre yön belirler. Biz buradan çıkalım.
Ve hizalanmış olsun ve buraya tıklayarak farenin orta tuşuna tıklayarak çizgimizi tamamlayalım. Bunda da aynı arka ve çizgi arasında, yay ve çizgi arasında geçiş yapabiliyoruz. Tekrar çizgiye dönebiliyoruz. Yaya geçebiliyoruz. Profile komutuyla hızlı taslaklar oluşturabiliyoruz. Escape tuşuyla komuttan çıkalım veya boşlukta orta tuşa iki kere tıklarsak da komuttan çıkıyoruz. Finish Sketch diyerek taslağımızı tamamlıyoruz. Arkadaşlar, kanalımızı takip etmek için abone olabilir, beğen tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak için de zile tıklayabilirsiniz. İyi günler dilerim.